Merhaba arkadaşlar. Farklı bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Burada bir ABC üçgeni verilmiş ve kenar uzunlukları AB kök 5, AC kök 7 ve BC de 2 kök 3 olarak verilmiş. Yukarıda verilenlere göre ABC üçgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Arkadaşlar böyle değişik bir soru tipiyle karşılaştığımız zaman, yani kök 5, kök 7, kök 3 gibi rakamların olduğu bir soruyla karşılaştığımız zaman ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde bu rakamların herhangi bir özel üçgeni temsil edip etmediğine bakıyoruz. Yani burada bir Pisagor teoremi var mı yok mu? Kök 5'in karesinin 5 artı kök 7'nin karesinin 7, 2 kök 3'ün karesinin de 12 olduğunu görüyorum. Demek ki burada bir dik üçgen varmış diyorum ve A açısı 90 derecedir. Bu bir dik üçgen olduğuna göre o zaman üçgenimizin alanı dik kenarları çarpımının yarısı, yani kök 7 çarpı kök 5 bölü 2'den eşittir kök 35 bölü 2 şeklinde bulunmuş olur. Cevap C şıkkı olarak işaretleyebiliriz.